Arkadaşlar merhaba, yirmi bir Mayıs Çarşamba A B D Horseshoe Indianapolis'teyiz. sekiz koşuluk bir program var. yirmi bir onda başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusu, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte. bir numaralı Knee Deep Justice ve sekiz numaralı Martz Rose Eküri. Koşu on beş binlik bir satış koşusu, on sekiz bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. Önceki startını baş farkıyla da olsa bin iki yüz kumda bir on iki on iki ile kazanan Evin Roman'la bugün de aynı jokeyle start alacak olan dört numaralı Rocketing ile başladık. üç numaralı Neon Leon favori olduğu son startını kazanıyor. Rocketing'in kazandığı koşuda da favori çıkmış. O koşuda ikinci oluyor baş farkıyla. Son startı bin iki yüz kum bir on bir kırk sekiz derecesi. sekiz numaralı Martz Rose ile ekürü olan bir numaralı Knee Deep Justice iğdiş edildikten sonraki ilk startına çıkıyor ve üst grup koçlardan bu koşuya geliyor. Felix Astudillo ile düşük kilo ile start alacak. iki numaralı Unbridled, Unbridled Slow Marcelo Pedroza Junior ile start alıyor. O da önceki startında bir şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on iki altmış yedi ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse dokuz numaralı He Be Ready önceki startını boyun farkıyla olsa kazanan bir isim. bin yüz kumda bir sıfır beş sıfır üç derecesi eklenebilir bu ayakta. İkinci koşu bir satış koşusu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Bu ayağı kapatmakta fayda var. Korku şu şekilde. yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, on altı bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Evil Intentions'la başlayacağız. Marcelo Pedroza Junior ile start alıyor. üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. üç numaralı Compressed Energy Luis Contreras'la start alıyor. O da iki önceki startını bin iki yüz kumda bir on bir yirmi altı ile kazanmış. bir numaralı Castle Magic Fernando de la Cruz'la start alıyor. Son startındaki favori olduğu satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır altı altmış beş ile kazanıyor ancak protesto sonucu ikinciliğe indiriliyor. İki önceki startındaki bin iki yüz kumdaki bir on üç seksen dokuzda favori olduğu altı boy farkla kazandığı bir yarış daha var. dört numaralı Comp Santos Sanyur'la start alıyor. O da son dört startında bir satış bir de şartlı koşuyu bin yedi yüz kumda bir kırk sekiz on yedi, bin iki yüz kumda bir on dört kırklarla kazanmış bir isim. iki numaralı All About the Image Rodney Prescott'la start alıyor. İki önceki startındaki iki koşuyu satış ve şartlı koşuları bin yüz kumda bir sıfır beş yetmiş iki, bin iki yüz kumda bir on bir elli birlerle kazanmış bir isim. Yazmadığımız beş numaralı Closer to the Truth kaldı. Jose Gutierrez, o da favori olduğu son startındaki satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on bir yetmişte kazanan bir isim. altı üç bir öncelikli dört iki beş sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var.
Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki on ikide start alıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Koşu beş binlik bir satış koşusu, on üç bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Classical ile başlayacağız. Kate Asmussen'le start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. altı numaralı East From West Britannia Troxel'le düşük kiloyla start alacak. Favori olduğu son startında bir üçüncülüğü var bin altı yüz kumda. beş numaralı Get Away With It son startındaki maiden satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on iki yirmi üçte kazanmış. iki numaralı Odorico Yarmari Correa ile start alacak olan bir isim. Bu da üç önceki startındaki bir maiden koşuyu bin üç yüz tapeta'da bir yirmi bir doksan yedi ile kazanmış. Son olarak bir numaralı Call Boss yazılabilir. Marcelo Pedroza Junior ile bin altı yüz tapeta'daki son startını bir kırk yetmiş bir ile maiden koşuyu baş farkıyla olsa kazanmış bir isim. Dördüncü koşu birinci altılı ganyanın dördüncü, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu on binlik bir şartlı satış koşusu, on sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Son altı startının beşini kazanan bir isim Cupid, Cupid's Runaway, e, Luis Contreras'la start alacak bugün. Bu grupta bu koşuyu kazanması lazım. Son altı startın on yedi Eylül geçen sene bin yüz kumda kazandığı bir sıfır dört doksan dörtte satış koşusu. Daha sonra bin iki yüz bir on bir altmış şartlı koşu, bin iki yüz bir on elli dokuz satış koşusu, bin yüz bir sıfır üç altmış iki şartlı koşu ve önceki startta da bin yüz metre kum pistte bir sıfır beş onla kazandığı bir satış koşusu var. Son altı startının beşinde favori çıkmış bir isim. Ee, son startında bu grupta Doros Fish'e geçiliyor ancak e, yol bulamadığı, iki atın arasından çıkamadığı için bu ikinciliği yaşadığını düşünüyorum. Bu, e, yarım boy farkla. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu, üç kardeşi İngilizlere mahsus bin beş yüz çimde start alacak. Koşu on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu, yirmi üç bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Miami ile başlayacağız. Joseph Ramos'la start alacak olan bir isim. İlk startını hala anlıyorum. Öne açılmış bir Munnings yavrusu. Michael Macon antrenesindeki beş numaralı Miami ilk tercihim. bir numaralı She's a Dragon Lady Mitchell Murrill'de start alıyor. Son startında bir üçüncülük elde etmiş üst grup bir koşuda bugün koşuya nazaran. Daha sonra sekiz numaralı Extreme Dream Joshua Morales ile start alıyor. O da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. yedi numaralı Scary Proposition Adam Beschizza ile start alıyor. Son start hariç o da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. yirmi dokuz Ocak'ta bin altı yüz tapeta'da bir boyun farkıyla ikinciliği var. Son anda geçilerek Adam Beschizza ile yine bugün de aynı jokey ile start alacak.
altı numaralı Miss Monroe County Jamie Torres'le, o da üst grup koşulardan geliyor. Üçüncülüğü var bir önceki startta bin altı yüz tapeta'da. Bütçeniz müsaitse dokuz numaralı Ranch Life eklenebilir Evan Roman'la bu ayakta. Bir de on iki ve on üç var. Koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimler bunlar. on iki numaralı Momentario ve on üç numaralı West Maple yazılabilir. Kanatların hangileri olduğunu bilmediğim için bunları da önermek durumundayım. Altıncı koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir maiden koşu. otuz altı binlik bir maiden koşu toplam ikramiyesi. sekiz numaralı, sekiz numaralı Tiger Jumper. Kariyerin ilk startında burun farkıyla bir ikinciliği var. bin iki yüz kumda Midshipman yavrusu. beş numaralı Mickey Valentine Joseph Ramos'la start alacak. O da Tiger Jump'ın ikinci olduğu koşuda son startında dördüncü oluyor. Önceki iki startında bin yüz kumda iki tane üçüncülük, biri baş farkıyla olmak üzere elde etmiş. on bir numaralı Kipi Do'da Klimt yavrusu kariyerin ilk startına çıkıyor Luis Contreras'la ve altı numaralı Razionette, o da ilk startına çıkıyor Irvin Moncada ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Yedinci koşu bir satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi üç bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Silent Revenge ile başlayacağız. Emmanuel Esquivel ile start alacak olan üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. beş numaralı Sweet and Enhancement Marcelo Pedroza Junior ile start alacak. Son üç startında bin altı yüz çimde iki tane ikinciliği var. iki numaralı Castagna Evan Roman'la start alıyor. O da iki önceki startta boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin altı yüz tapetadaki bugün koşudan bir tık üst grup koşuda. yedi numaralı Bonita Song önceki startındaki maiden koşuyu bin altı yüz tapetada bir kırk üç sıfır beşte kazanmış Sophie Doyle ile bugün de aynı jokeyle start alıyor. sekiz numaralı Can't Stop Staring, Staring Santos Sanyur'la, o da iki önceki startını bir boy farkla kazanmış bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan yarışı. Son olarak dokuz numaralı Mo Eyes for the Lady Fernando de la Cruz'la önceki startındaki maiden koşuyla aynı jokeyle bin altı yüz tapetada bir kırk bir yetmiş üçte kazanmış. Geldik son koşuya. sekizinci koşu bir şartlı koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak. kırk altı bin iki yüz kırk dolarlık bir şartlı koşu. sekiz numaralı Side Eye ile başlayacağız. Önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu, üç grup bir maiden koşuyu üç boydan biraz fazla bir farkla bin yüz metre çim pistten kuma alınan yarışı bir sıfır üç seksen altı ile kazanmış. dört numaralı Elini Gabriel Saez'le start alıyor. Son startında bir baş farkıyla ikinciliği var bin iki yüz kumda. bir numaralı Butch Best Orlando Mojica ile start alıyor. Önceki startındaki favori olduğu şartlı koşuda bin metre çim pistte yarım boy farklı ikinci oluyor son anda geçilerek.
üç numaralı Bryce in Town Adam Beşişa ile start alıyor. O da favori olduğu önceki startını yaklaşık bir boy farkla bin yüz çimde bir sıfır iki kırk altı ile kazanmış bir isim. Son olarak yedi numaralı Holiday House önceki startındaki favori olduğu satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır dört elli sekizde kazanmış Marcelino Pedroza Junior ile start alıyor bugün. Altılı Ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu birinci altılı Ganyan ilk ayağı yirmi bir onda start alıyor. dört numaralı Rocketing, üç numaralı Neon Leon, bir numaralı Knee Deep Justice, sekiz numaralı Martiz Rose ile Eküri, iki numaralı Umbrella Slew ve dokuz numaralı He Be Ready. İkinci koşu altı numaralı Evil Intentions, üç numaralı Compressed Energy, bir numaralı Castle Magic öncelikli, dört numaralı Com, iki numaralı All About the Image ve beş numaralı Closer to the Truth sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki on ikide start alacak. üç numaralı Classically, altı numaralı East from West, beş numaralı Get Away With It, iki numaralı Odorico ve bir numaralı Cold Boss. Dördüncü koşuda dört numaralı Cupid's Runaway Luis Contreras'la bu koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Beşinci koşu beş numaralı Miami, bir numaralı She's a Dragon Lady, sekiz numaralı Extreme Dream, yedi numaralı Scary Proposition, altı numaralı Miss Monroe County, dokuz numaralı Ranch Life ve koşudan çıkan isim olursa start alacak olan on iki numaralı Momentario ve on üç numaralı West Maple. Altıncı koşu sekiz numaralı Tiger Jumper, beş numaralı Mickey Valentine, on bir numaralı Kipitu, altı numaralı Razionette. Yedinci koşu üç numaralı Silent Revenge, beş numaralı Sweet Enhancement, iki numaralı Castagna, yedi numaralı Bonita Song, sekiz numaralı Can't Stop Staring, dokuz numaralı Mo Eyes for the Lady. Son koşuda sekiz numaralı Side Eye, dört numaralı Edini, bir numaralı Butch Best, üç numaralı Bryce in Town ve yedi numaralı Holiday House koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.